Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün size videoyla ses nasıl birleştirilir ya da görüntü var ses yok ya da ses var görüntü yok. Bunları nasıl birbirine entegre ederiz, bundan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Movavi Video Editor Plus programımızı açıyoruz. Ondan sonra eklemek istediğimiz videoyu ya da sesi ana sayfamıza aktarıyoruz. Medya dosyasına ekle tıklıyoruz. İstediğimiz video ya da sesi seçiyoruz. Seçtikten sonra ana sayfamıza düşüyor. Bir süre biraz bekliyoruz. Optimize ediyor. Optimize süresi bittikten sonra videoyu bir oynatayım, görün. Videonun görselleri gayet başarılı ama ne yazık ki ses yok. Bunda da aynı video. Bunda da ses var. Ama görüntü kalitesi kötü. Bu 360 piksel. Bu Full HD. Bundan ötürü buradaki sesi buraya aktarmayı göstereceğim şimdi size. Öncelikle videodan sesi ayırmak için seçili olan videonun üstüne sağ tıklıyoruz. Direkt sesi ayır diyoruz. Sesi ayırdıktan sonra aşağı çekiyoruz. Aralarındaki bağlantıyı koparıyoruz ve diğer videonun altına sürüklüyoruz. Şimdi video oynatıyorum. Ses ve görüntüye bakın. Görüntü kalitesi çok iyi ve ses de aynı şekilde entegre. Bu yöntemi genelde video klibi yapan arkadaşlar uyguluyor. Çünkü videonun klibini beğeniyor. Arkasında müzik koymak için farklı videodan alıyor, farklı sesi alıyor. Birbirine entegre edip yayınlıyorlar. Gayet başarılı ve pratik bir yöntem. Size de bu yöntemi öneririm. Bunu da buradan silerseniz tam tamına her şey ortaya çıkmış oluyor. Başka bir örnek vermek gerekirse de mesela video istemiyorsunuz, sadece bir fotoğraf istiyorsunuz. Bunu uzaklaştırıyorum. Üstteki görseli siliyorum. Rastgele indirilenlerden bir tane fotoğraf açacağım şimdi. Böyle bir fotoğrafımız varmış. Bunu açacağım. Bunu uzatıyorum video boyutu kadar. Ve çalıştırıyorum. Yine farklı bir görsele farklı bir sesi entegre etmiş olduk. Bu kadar basit ve pratik. En sonra çıktı almak için sağda bulunan dışa aktara tıklıyoruz. Buraya projenizin adını giriyorsunuz. Çözünürlük, süresi, hangi kalitede çıkmak istediğini belirliyorsunuz. Hangi formatta çıkmak istediğini belirtiyorsunuz. Başla tıkladıktan sonra indirilenler sayfasına iniyor. Oradan alıp ne şekilde kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Movavi Video Editor Plus ya da farklı bir edit programı, montaj programı öğrenmek istiyorsanız yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.